Latinlerin onu matematik ilmine verdiği katkıdan dolayı algoritmi diye isimlendirdikleri cebir biliminin kurucusu, sıfır ve x bilinmeyenini kullanan ilk kişi, bugünkü denklem çözümlerinin temelini atan İslam bilim adamı. Sadece matematikte değil, astronomide, coğrafyada dünyaya yön vermiş, yaşadığı dönemde en doğru dünya haritalarından birini çizen bir dahi. İşte karşınızda cebir biliminin babası Harizmi. 780 yılında bugünkü Özbekistan'ın Hayve şehrinde doğdu. Abbasiler döneminde İslam'ın altın çağını yaşadığı, Bağdat'ta bilim ve kültürün zirvede olduğu bir dönemde yaşadı. Zekası ve çalışkanlığıyla dikkat çeken Harizmi, dönemin en önemli bilim merkezlerinden biri olan Beytül Hikme'de çalışmalar yürüttü. Harizmi aynı zamanda sıfır kavramının kullanımını yaygınlaştırdı ve modern ondalık sistemin temelini attı. Harizmi'nin çalışmaları İslam dünyasından Avrupa'ya kadar birçok bilim insanını etkiledi. Latin dünyasında eserleri yüzyıllar boyunca temel kaynak olarak